En merkezli bir çember y eksenine K ve L noktasında teğet olduğu söylenilmiş. Bizim sınıfta bir sloganımız vardı. Burada dondurma külahı. Bir top dondurma külahın dışına taşmayacaktı hatırlıyorsanız. Bir top dondurma ne olacaktı? Külahın dışına taşmayacaktı. O zaman sevgili arkadaşlarım, dondurma külahında buradan çizmiş olduğum doğru parçası merkezden geçerse bu açıortay olacaktı. Öyle değil miydi? Hatta şunu şöyle devam ettireyim. Birazcık da üçgen bilgimizden faydalanalım. Pekala, geldik şuraya. Şunu da kullanalım. Bu ne demek? Bu şu demek. Ben buraya alfa yazarsam burası alfa demek. Tanjant alfa 4A bölü 3A demek. Öyle değil mi? Zaten bu 4A yazmış olduğum yer benim nedir? 15'tir. Hatta 3A 4A ise burası da ne olacaktır? Burası da 5A olacaktır. Burası da açıortay olacaktır. Açıortayda bizim en çok kullandığımız, tercih ettiğimiz yöntem. Kolların kollara, yolların yollara. Kolların kollara oranı 4 bölü 5 ise yolların yollar oranı da 4 bölü 5 olması için 4K'ya 5K'yı ne yapıyorum? Yazıyorum. Tamam, geldik. Şimdi şenliğe geldik. Ne yapmamız lazım? Şunu yapmamız lazım. Şunu diyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, burada 9 bölü 15 var değil mi? Ya da 4 15 bölü 15 bölü 9K neye eşitti bu? 4 bölü 3 eşitti. 4 bölü 3 eşitti. Biz buradan şöyle içler dışlar çarpımı yaparsak, içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne olacaktır bu? 12K eşittir 15 ise K buradan ne gelecektir? Her tarafı 3'e böldüğümüz zaman 5 bölü 4 gelecektir. O zaman bu K yazdığımız yere 5 bölü 4 yazarsak buraya biz, burası ne gelecektir? 5 gelecektir. O zaman bizim merkezimizin koordinatları yukarıya doğru 15 birim çıkmış, sağa doğru 5 birim gitmiş. Merkezimizin koordinatları 5,15 ve merkez değme noktasına dik olur her zaman. Merkez değme noktasına dik olur. Bu da bize neyi ifade eder? Yarıçap ifade eder. O zaman bizim yarıçapımız da nedir? 5'tir. Hemen x'i yazdım, y'yi yazdım. X eksi 5'in karesi, y eksi 15'in karesi eşittir. Ne diyorum? 5'in karesi diyorum. O zaman cevabımız neresi? C şıkkı.